Yaratılış Kitabı on birinci Bölüm. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Birbirlerine, "Gelin tuğla yapıp iyice pişirelim" dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra, "Kendimize bir kent kuralım" dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Rab insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağıya indi. Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek, hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Gelin aşağı inip dillerini karıştıralım ki birbirlerini anlamasınlar. Böylece Rab onları yeryüzüne dağıtarak kentin yapımını durdurdu. Bu nedenle kente Babil adı verildi. Çünkü Rab bütün insanların dilini orada karıştırmış ve onları yeryüzünün dört bucağına dağıtmıştı. Sam'ın soyunun öyküsü. Tufandan iki yıl sonra Sam yüz yaşındayken oğlu Arpakşat doğdu. Arpakşat'ın doğumundan sonra Sam beş yüz yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Arpakşat otuz beş yaşındayken oğlu Şelah doğdu. Şelah'ın doğumundan sonra Arpakşat dört yüz üç yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Şelah otuz yaşındayken oğlu Ever doğdu. Ever'in doğumundan sonra Şelah dört yüz üç yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Ever otuz dört yaşındayken oğlu Pelek doğdu. Pelek'in doğumundan sonra Ever dört yüz otuz yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Pelek otuz yaşındayken oğlu Reu doğdu. Reu'nun doğumundan sonra Pelek iki yüz dokuz yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Reu otuz iki yaşındayken oğlu Seruk doğdu. Seruk'un doğumundan sonra Reu iki yüz yedi yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Seruk otuz yaşındayken oğlu Nahor doğdu. Nahor'un doğumundan sonra Seruk iki yüz yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. Nahor yirmi dokuz yaşındayken oğlu Terah doğdu. Terah'ın doğumundan sonra Nahor yüz on dokuz yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu. yetmiş yaşından sonra Terah'ın Avram, Nahor ve Haran adlı oğulları oldu. Terah'ın öyküsü.
Terah, Avram, Nahor ve Haran'ın babasıydı. Haran'ın Lut adlı bir oğlu oldu. Haran, babası Terah henüz sağken doğduğu ülkede Kildanilerin Ur kentinde öldü. Avram'la Nahor evlendiler. Avram'ın karısının adı Saray, Nahor'unkinin adı Milka'ydı. Milka, Yiska'nın babası Haran'ın kızıydı. Saray kısırdı. Çocuğu olmuyordu. Terah, oğlu Avram'ı, Haran'ın oğlu olan torunu Lut'u ve Avram'ın karısı olan gelini Saray'ı yanına aldı. Kenan ülkesine gitmek üzere Kildanilerin Ur kentinden ayrıldılar. Harran'a gidip oraya yerleştiler. Terah, iki yüz beş yıl yaşadıktan sonra Harran'da öldü.